Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için duyman gereken mesajlar ne bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle bir ayırayım. Oğlak Burçları için. Evet. Alttakinden başlayalım bakalım. Evet, bolluk bereket diyor arkadaşlar. Oğlak burçları finansal anlamda bir sürü nimet ayağına gelecek diyor. Elinin bolluk enerjisine ulaşması, paranın kolayca bir akış içerisinde olması ile ilgili enerjiler ama tabii ki bir bakalım. Gerçekten o kadar kolay mı? Evet, para geliyor sana bir şekilde sevgili Oğlak burçları. Öncelikle onu söyleyeyim. Kılıç yedilisi. Ha. Şimdi burada ne var biliyor musun? Kendi hataların yüzünden ya da ihmalin ya da bir tuzağa düşmen yüzünden bir yerde bir konuyla ilgili bir para kaybetmiş olabilirsin. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili ama özellikle parayla ilgili. Birine borç verirsin, güvenirsin, gerçekleri görmemişsindir. İnternetten işte bir alışveriş yaparsın, ne bileyim, bütün kredi kartını Allah korusun çekerler ya da bir mesaj gelir, bir şey olur. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Evet, kılıç üçlüsü. Yani burada biraz kendin etmiş, kendin bulmuşsun sevgili e, oğlaklar. Ya işle ilgili yanlış bir hamle olmuş olabilir. E, çünkü neden öyle diyorum? Bir kılıç yedilisi var burada. E, biraz kendini sıkıntıya sokmuşsun. Borç vermişsin, geri gelmemiş ya da harcamalarına dikkat etmemişsin. Diyeceksiniz ki bu devirde o insanların elinde mi? Yani faturalara bir yetiş bakalım. Bu niye mikrofon önünü kapatıyor? Ben bilerek işte bir hata yapmadım, benim ihmalim değil diyebilirsiniz ama burada bir şekilde ya bir tuzağa düşmüşsün ya bir ihmal, bundan dolayı giden para mevzusu var. Bu geri gelecek sevgili e, oğlaklar. Hemen şu kılıç yedilisine bir kart alalım. Senin canını acıtmış. Yani kendi kendine ayağına sıkmışsın gibi bir şey olmuş yani bir konuyla ilgili. Değnek altılısı. Bak bunu bir şekilde halledeceksin diyor. Bir şekilde buradan sıyrılacaksın ama diyor sanki burada biraz kartlar sana tavsiyede bulunuyor sevgili oğlaklar. Biraz daha dikkatli ol. Biraz daha kime güveneceğine, harcamalarına, alışveriş yaptığın sitelere dikkat et diyor. Ee, anlatabildim mi? Ya da şöyle düşün mesela.
İş bulmadan iş yerinden ayrılmışsındır. Derler ya, hele hele bu devirde hiç yapmayın öyle bir şey. Önce yerini sağlamlaştır mesela. Anlatabildim mi arkadaşlar? Birazcık burada tabii ki isteyerek, bilerek değil ama birazcık işin ucunda bizim de katkımızın olduğu bir takım enerjiler var diyor. Bu durumla ilgili bir düzelme gelecek. Hayat sana bir fırsat sunacak. Bir para durumu gelecek diyor. Ama bir daha aynı hataları yapma. Bak eninde sonunda kendine ediyorsun dediği sanki bir tavsiye niteliğinde sıramız çıktı sevgili Oğlak burçları. İkinci sıraya bakalım. Yani mesela bir ayakkabın varsa ikinciyi almak için yani tamam başkasında olabilir ama sende olmak zorunda değil. Anlatabildim mi? Kendini sıkıntıya sokacak şeylere gitme diyor. Gözün açık olsun biraz diyor sevgili Oğlaklar. İkinci sıraya bakalım. Değnek yedilisi. Hmm. Biri var burada. Şimdi kim olduğuna bakacağız. Bir şeyi sana açıklamamak için adeta direniyor gibi ya da birine bir şeyi açıklamamak için biri direniş sergiliyor. Kupa dokuzlusu. Mesela o haber gelse seni çok mutlu edecek. Öyle bir enerji bu. Ya bu kişi bizzat direniyor ya da bu haberin sana gelmesi gecikiyor. Çünkü çok rakipler var. Tamam mı? Mesela şöyle düşün burada. Ee, sen bir sürü iş, iş başvurusu yapan arasından seçilmeyi bekliyorsundur. Bu rakiplerini yenerek senin seçilmen seni çok mutlu edecek şeydir ama bir türlü oradan haber gelmiyordur. Bir türlü işveren bunu açıklamıyordur. Sen mi alındın, karşı taraf mı alındı gibi. Ya da bir hukuki sürecin var, bir davan var. Karar bir türlü açıklanmıyor. Tamam mı? Tabii ki e, olumlu sonuçlanmasını bekliyorsun. Çünkü seni çok mutlu edecek bir durum. Ya da ne bileyim partnerin var, partner adayın var, kır, kırgınsınız, küssünüz. E, bir türlü sana asıl gelmek istediğini, yani aslında seninle aynı paralelde olduğunu gelip açıklamıyor. Sır, tamam mı? Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Her şey şu anda sus pus gibi bir enerji var. Şu değnek yedilisine bir kart alalım. Kılıç altılısı. Evet. Bu kişi ya da kişiler her kimse burayla ilgili haberin gelmesi bir süre daha gecikebilir gibi gözüküyor. Sevgili e, oğlaklar, sen dört gözle böyle beklerken, umutla beklerken bu haberin açıklanması birazcık daha bir ertelenecek gibi. Şu değnek beşlisini alalım.
Bakar mısın? Büyük arkana aşıklar. Altı sayısı önemli. Bu birçoğunuz için partner ya da partner adayı ya da aranda gönül bağı olan biriyle ilgili gibi gözüküyor. Sevgili oğlaklar, e, seni kırmış kardeşin, bir arkadaşın olabilir. Küs olduğun bir partnerin olabilir, bir iş arkadaşın olabilir. Her halükarda bu kişi, örnek veriyorum, o da aslında seninle sanki barışmak istiyor ya da uzlaşmak istiyor ama ya da sana güzel şeyler sanki söylemek istiyor ama kafası çelişik, henüz daha ne yapacağını bilemiyor, henüz daha tam istediği kararı verememiş gibi önümüzdeki günlerde bu birazcık daha devam edecek gibi gözüküyor. Bu arada altı çok önemli arkadaşlar. Bakın burada bir üçgenimiz oluştu. Ee, bu seni mutlu edecek haber bir süre daha gecikecek gibi. Çünkü bu kişi sanki kendi kafasını bir toparlama ihtiyacı var gibi. Bu da böyle bak uzaklaşırken hani gittiğimi bilmesin, hissettiğimi bilmesin, özlediğimi bilmesin, düşündüğümü bilmesin, ona hak verdiğimi belki de bilmesin. Bu modda bu kişi her kimse bir süre daha takılacak gibi gözüküyor sevgili e, oğlaklar. Bu kişi sana hayran biri de olabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, ki sen başkalarının da dikkatini çekiyorsundur. Sana ulaşmak istiyordur ama enerjinden belki de korkuyordur, kendini yetersiz hissediyordur. Böyle biri de olabilir. Ee, bu kişinin suskunluğu bir tık daha devam edecek gibi her kimse sevgili oğlaklar. Üçüncü sıraya bakalım. Yine altı çıktı. altı çok önemli arkadaşlar. Geçmişinize ait bir durum temizleniyor gibi gözüküyor. Yarım kalmış, kapanmamış ya da mahvolmuş, derbeder olmuş bir konu, bir hayal kırıklığı belki onun yarattığı bir şey, yolunda gitmeyen bir şey, geçmişten gelen borçlar olur bu, her şey olabilir. Geçmişle bir bağlantısı var. Buralarla ilgili durum sanki burada bir temizlik yapılıyor gibi gözüküyor. Büyük arkana şeytan, evet bak bu biz yani bir süredir örnek veriyorum, atıyorum beş senedir e, kullandığın sigarayı bırakmak gibi düşün, tamam mı? Bu durum her neyle ilgiliyse senin için toksik bir halde, senin işine yaramayan bir enerjide ve gerçekten bir süredir devam eden bir konu gibi sevgili oğlaklar. Fakat bu şu zincirlerden kurtularak bu temizlik enerjisi gerçekleşiyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Kupa Kraliçesi kartıyla da birlikte böyle bir iyileştiğin, rahatladığın, iyi ki yapmışım, iyi ki şu evi temizlemişim, hani öyle işler önünde birikir ya arkadaşlar, öyle bir enerji gibi seni toksik bir durumdan duygusal anlamda, ruhsal anlamda e, nasıl söyleyeyim ben sana, güzel, iyileşmiş, şifalı bir enerjiye doğru gideceksin. Geçmişe ait bir şey temizleniyor sevgili oğlaklar. Peki şeytana bir kart alalım.
Büyük arkana güç bak. El mi yaman, bey mi yaman, bunu yeneceğim. Bu borcu ödeyeceğim. Ne bileyim o kişiyi unutacağım. E, ne bileyim hayatımdan fazlalıkları zor da olsa atacağım. Tamam, sigarayı bırakmak kolay değil ama seni bırakacağım. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji ve güçle birlikte gelen bir güçle birlikte o şeytandan zincirleri koparma, büyük bir bahar temizliği gibi bir enerji geliyor sevgili oğlaklar. Aa, tam da yine bir toksik enerji çıktı. Bakalım. Değnek ası. Çok güzel. Büyük arkana yıldız. Bak bu da üstteki sırayla bağlantılıdır ya da değildir. Ee, değişebilir arkadaşlar. Kim, ama iki ayrı konuda da bu bir temizlenme söz konusu olabilir. Evet, yukarıda zaten bir temizlik var ki ortada şeytan vardı. Burada da yine bir şeytanın, o toksik enerjisinin karşılığı bir toksik enerji var ve şifanın ve temizlenmenin karşılığı büyük arkana yıldız var. Dolayısıyla kiminiz için evet iki ayrı konuda olabilir. İki ayrı konuda şifalanma, toksik bir durumdan kurtulmak da olabilir. Hayır, tek aynı konuda olabilir. Her halükarda buraya da kılıç ikilisi kartıyla da birlikte ve burada da bak yıldız kartını sanki bir ikilikle göstermişler, görüyor musun? İki tane elinde kupa ya da testi gibi bir şey var arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bu toksik enerjinin içerisinden belki de nasıl çıkacağımızı ya da buna nasıl bir çözüm bulacağımızı bilemediğimiz bir durumla ilgili olabilir ama ben o fikir, o aydınlık, o ampul yanması enerjisine ulaşacağını düşünüyorum. Ya bu ilişki toksik gibi ama bilemedim, bileceksin. Şurada başım ağrıyor ama ne ilaç al, alacağım bilemedim, bileceksin. Anlatabildim mi? Her halükarda bu toksik enerjileri bak sanki boşaltıyor, bir şifa enerjisiyle değiştireceksin gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alalım kılıç ikilisine. Hah, yine başladı. Büyük Arkana Kule. Bu nasıl bir şey biliyor musun? on altı ve on yedi sayıları önemli olmakla birlikte sanki bir işler sarpa sarmış, yolundan çıkmış, dağılmışsın, ipin ucu kaçmış, e, belki atıyorum aniden işten çıkarılmışsın. Hadi bakalım topla onun etkilerini. Ama burada daha çok toksik olduğu için arkadaşlar ben bu durumu bir süredir sırtında zaten taşıdığını düşünüyorum. Yani birden olan bir şey değil bu. Senin hayatında bir şekilde zaten bir süredir etkili olan Bir türlü kurtulamadığın, bırakamadığın yine bir durumla ilgili gibi gözüküyor. Burada bir kararsızlık var, burada bir takım korkular var. Çünkü bazen biliyorsunuz ne kadar toksik de olsa alışkanlıklarımıza tutunmak gibi bir meylimiz vardır. Ama ben burada ka- kararını yüz seksen derece değiştireceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Bu toksik şeyin gitmesi, ateş ve ateş enerjisi arkadaşlar, yolunda çok büyük karar vereceğini düşünüyorum. Ani bir silkeleniş olabilir, ani bir uyanış olabilir, ani bir farkındalık olabilir. Bununla birlikte hayatında toksik olarak gördüğün, boşaltman gereken ne varsa o bağları koparıp yeni bir başlangıca doğru gidecek gibi gözüküyorsun sevgili e, Oğlak burçları. Son sıraya bakalım. Tılsım dörtlüsü, değnek şövalyesi, kılıç onlusu. Hmm. Burada parayla ilgili bir kapanış ya da sıkıntı var. Mecburen kendini belli uğradığın ya haksızlıklar, ya hayal kırıklıkları, ya işin beklediğin gibi gitmemesi sebebiyle hani mecbur böyle ne bileyim harcamalarımızı kısmak zorunda kalırız. Anlatabildim mi? Biraz idare etmek zorunda kalırız. Böyle bir şey sanki sevgili oğlaklar. Fakat burayla ilgili seni buradan çıkaracak önümüzdeki günlerde nadir diyebileceğimiz bir fırsat karşına çıkacak gibi gözüküyor. Yine bolluk bereket getirecek şekilde. Hatta bu ilk sırayla dahi bağlantılı olabilir ama ben burayı yine kendi içinde yorumlayacağım. Şu e, tılsım dörtlüsüne bir kart alacağım. Bir hazine sandığı açılıyor sanki senin için. Tılsım beşlisi. dört ve beş sayıları önemli. Bak diyorum ya, burada bir para kaybı var. Ee, ve bu para kaybı yüzünden kendimizi şartlara uyum sağlamaya, hani çalışmak zorunda kalmak, kendimizi kapatmak, harcamalarımızı kısmak, almak istediklerimizi alamamak, elimizdeki son kuruşu da tutmak zorunda kalmak gibi bir enerji var burada. Ee, şu, şundan dolayı sevgili oğlaklar. Fakat diyor ki burayla ilgili bu karı sürü, söndü, e, eritecek. Anlatabildim mi? Soğuk enerji bir sıcak enerji getirecek, karları eritecek. Senin karşına bir güzel bir fırsat çıkacak diyor. Tamam mı? Bu fırsat senin, örnek veriyorum işte o maddi konuyla ilgili düzelmeni sağlayacak gibi düşünebilirsin. Hemen şu kılıç onlusuna bir kart alalım.
Ama bu nadir bir fırsat, zor yakalanan bir fırsat gibi, gerçekten herkesin belki de kolay kolay eline geçmeyecek bir şey gibi gözüküyor. Bak, bu kadar olabilir. O fırsatın çıkmasıyla bu fırsatı değerlendiriyorsun sevgili Oğlak burçları ve o seni büyüme, gelişme, ilerleme, bolluk, bereket, çiçek açma enerjisine doğru götürecek gibi gözüküyor. Şöyle düşün. Ya işten çıkarıldım, hiç beklemiyordum. Arkadaşın diyor ki ya bizim orada tam birini arıyorlardı zaten. Tam senin gibi birini arıyorlar. Gelsene. Hop, bu seni ne yapıyor? Bolluk berekete doğru götürüyor. Rahatlatıyor. Böyle bir durum söz konusu olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili Oğlak burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.